Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eser.
Ben Mert. Merhabalar. Ne yapıyoruz bugün Eser?
Maça gidiyoruz. Samsun maçı.
Evet. Bugün SAMSUNSPOR maçı var.
Bir SAMSUNSPOR vs Panathinaikos.
<laughs> Panathinaikos. Samsun. Samsun.
Samsun.
Samsun. Lay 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 lay.
Kesin Samsun kazanacak. Samsun tutanı abone olun ve like atın.
Lay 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 lay.
Maça gidiyoruz. Çok heyecanlıyım.
Eser, rakibimizin adı neydi?
Maytos.
Eser.
Maça geldik.
Lan gözüme geliyor.
Stadı gördüm. Kesinlikle maçı izledim.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte SAMSUNSPOR maçına gidiyoruz.
SAMSUNSPOR.
Yanımda Mert
SAMSUNSPOR Panathinaikos Avrupa Ligi playoff maçı.
maçı. Tamam. Burada Mert abi var.
Mustafa var. Kazanacağız bu maçı.
Evet. Allahu Ekber. Acayip dolu. Her yer dolu. Acayip dolu. İçeride görüşürüz arkadaşlar. İçeri doğru ben onun üzerine çekeceğim. Acayip büyük yer ya. Evet arkadaşlar, Kuzey'in Kralı Samsunspor'un maçına hoş geldiniz. Yes. Bu maçı kazanacağız. Biraz ikinci maça mı kalıyor?
Kaybedersek konferans ligine gidiyoruz.
Direkt.
Evet, gruplarına. Ama biz Avrupa Ligi'ne gruplarına kalmak istiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu çok önemli SAMSUNSPOR için. Çünkü bu aralar bu sezon SAMSUNSPOR Prime döneminde. Bu aralar SAMSUNSPOR Prime döneminde, yani en iyi döneminde. O yüzden bu şans kaçıramayız. Bu şansı kaçırmamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, Mert abi ayaklarımızı görün.
Klasiği es geçmiyoruz.
Evet.
Deneyelim hadi ya.
Kuzey'in kralı.
<laughs>
Ha, fotoğraf mı?
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar şu güzelliğe bakın.
Hadi hadi hadi.
Ben çekeyim mi? Poz verin. Poz vermesinler o zaman. Biz yemekten sonra yeriz ya.
Şuradan çek, şöyle açıyor. Kuzey Kralı ve Samsun.
Renklerin efendisi kırmızı beyaz.
Arkadaşlar buradayız. Geldik. Umarım maçı kazanırız, biter maç. Nasıl maç oldu? Arkadaşlar maalesef maç 0-0 bitti ama konferans ligine devam edeceğiz. Baba ne diyeceksin bu duruma?
Ne?
Ne diyeceksin bu duruma?
Evet, kötü, kötü oynamadık. Ama konferansta bir şeyler yaparız.
Evet arkadaşlar, bugünkü vlogdan bu kadar. Maç SAMSUNSPOR vlogunda. Görüşürüz.